Mer Merhaba arkadaşlar, ben Asfanatik. Bugün e, bilgisayardan Minecraft oynamayı göstereceğim. Adı üç D Minecraft arkadaşlar. Evet, bir tane mesela ev yapalım. E'ye basınca itemler geliyor. E, ben evimi kaktüsten yapmak istiyorum. Kırtı bu arkadaşlar, uçmak yok. Hadi ben evimi ha, bundan yapayım gitsin. Tuğla en sevdiğim şey. Evimizi yapalım arkadaşlar. Ee, sağ tuşla kır, koyuyor, sol tuşla kırıyor arkadaşlar. Küçücük bir ev yapacağım ben şimdilik için ilk video. Ee, arkadaşlar abone olun. İzlemişsiniz, teşekkürler. Ee, bu altta gözüken şey Steve'in üstü arkadaşlar. Steve Baba, Steve Baba. Ee, arkadaşlar eğer telefon ekranını çeken bir uygulama biliyorsanız e, yorum atın. Biz Minecraft dokuz nokta beşi çekeceğiz, sıfır nokta dokuz nokta beş. Ee, arkadaşlar ama ekran kaydediciyi bulamıyoruz bir türlü. Bilen varsa lütfen söylesin. Ee, mesela biz bugün Minecraft dokuz nokta beş atacaktık ama atamadık arkadaşlar. Özür dileriz. Özür dilerim. Yani bu arada ben Asfanatik. Bunu da söyleyeyim unutmadan. Arkadaşlar evet, evimiz yapıldı. Şimdi çok karanlık oldu. Şuradan bir şöminemizi alalım. Gördüğünüz gibi aydınlattı. Bloğu kırdık. Şömine. Şömine ters tarafa doğru oldu. Ha, bir de şunu deneyelim. Bazen oynuyorlar. Şöyle cam gözüküyor arkadaşlar. İşte o bu. İnce cam var mıymış? Yokmuş. Ee, arkadaşlar pazartesi, salı ya da çarşamba günü yeni videomuz gelebilir. Bugünlük bu kadar. İyi günler, iyi oynamalar, iyi izlemeler. Adını bir daha söyleyeyim. Adı üç D Minecraft.